Ayağını vurdu. Ya dedim bu örtü değil mi dedim.
Merhaba.
E, yanımdaki arkadaşı biraz uzaklaştırdım. Yani bu neye benziyor? Ya bu amcam ne yapıyor? Ne yapıyor kardeşim bu amcam? Nasıl bir heykel? Nasıl bir heykel olduğunu şimdi sizlere gösteriyor. Ee, ona da bir soralım bakalım nasıl bir cevap verecek. Merhaba arkadaşlar, ben Delil Adıyaman. Kanalıma hoş geldiniz. Ee, bugünkü video aslında bana bir sürpriz video oldu. Ee, arkadaşlar video çekmeye gideceklerdi. Hatta onlar da belgesel bir video çekiyor. Hatta arkadaşımızla bir tanışalım öncelikle. Ee, can you say your name about your life uh, for my YouTube channel?
Merhaba. Uh, my name is Olga Kravets and I'm a documentary photographer and filmmaker. Uh, I'm Russian and I live in Paris, and I'm here making a documentary in Oslo.
Oh, that's good. So, hadi gidelim. Bu da Oslo'da. Ee, çok güzel bir sanat eserleri de var. E tabi ilgi çeken sanat eserleri de çok fazla. E, natürel olarak da çok güzel. E, şu anda bir tepedeyiz. E, tepeyi sizlere göstermek istedim. E, hatta kameramanımız da hemen şurayı bir çevirsin, döndürsün sizlere. En azından görebilirsiniz. Evet arkadaşlar, yolda giderken bir tane ilginç bir e, kar adamı buldum. E, çocuklar yapmış. E, hakikaten de güzel yapmışlar. Yani yokluk içerisinde bir tane kargan adam. Şimdi aşağı doğru gidiyoruz. E, aşağıda daha ilginç heykeller var. Varmak üzereyiz. E, belki heyecanla bekliyorsunuzdur. Onları da size göstereceğiz. Hadi yola devam. Evet arkadaşlar, dediğimiz heykellerin yanına geldik. Hatta şu anda size bir gösterelim. Yani ben bunu bir şeye benzetemedim. Yani bu neye benziyor? Neye benziyor kardeşim bu? Yani çift mi benziyor? Affedersiniz. Tek mi benziyor? Terse çevirsen, öne çevirsen. Şimdi e, yanımdaki anlamadığı için o kadar rahat konuşuyorum ama videodan sonra anlaşılırsa <laughs> artık ne diyeceğini bilemiyorum. E, what do you think about that?
Now, it's supposedly Marilyn Monroe, so it's artistic representation of an actress.
Huh? Mm-hmm.
Uh, I actually unlike the other one because I really see the symbolism in it.
<laughs> Sister, what do you think about that?
Um, well, it's a very nice sculpture park with a lot of famous works from everywhere. I've honestly never heard about this sculptor. Uh, it's a walking woman. I guess she falls nicely in the nature. And I guess it's also a reflection on the global world, because we are in the park in Norway and she's from Asia.
<laughs> But I don't think uh, something special about that because I don't like it. That's normal, like uh, we saying heykel. Mm, that's normal, not special something. So uh, maybe we see uh, looking other uh, heykel. So maybe we can uh, find something interesting. So people can.
Salvador Dali?
<laughs> Evet arkadaşlar, bu mezarda anacım var, babacım var derler ya. Yani ben bunu uzaktan <laughs> görünce hakikaten üstünde örtü e, serilmiş sandım. E, bunun üstündeki metal, yani arkadaş da böyle aya şey ayağını vurdu. Ya dedim bu örtü değil mi dedim. Geldim yanına, ben de elledim, bir baktım metal çıktı. Ama hakikaten böyle bakıldığı zaman çok güzel. Ee, yani bu adam hakkını vermiş, yani sanat eseri hakikaten çok güzel. Yani o yüzden e, buraya gelecek insanlar e, hakikaten Ekeberg e, Parkı'na gelsinler. Oslo'da e, şahsen kendi gözleriyle görsünler. Çok güzel. Çok güzel sanat eserleri var. E, bu videoyu pek fazla uzun tutmak istemedim. İstemediğim için de e, size bölüm bölüm gösteriyorum. E, hakkınızı helal edin. E, onun haricinde söyleyecek bir şeyim kalmadı. Diğer videolara geçelim. Onları da izleyelim, görelim. Bakalım e, sonucumuzda neler bulmuşuz, e, neler göstermişiz. Onları göreceğiz.
I'm gonna do the close-up of the thing.
Where is your shoes?
Где этот пакет?
Ee, yanımdaki arkadaşı biraz uzaklaştırdım ama bir şey de diyemiyorum. Ee, şu anda şu heykelin bir bakış açısına baksanıza ya. Neye benziyor ya? Neye benziyor? Ah. Bu ne kardeşim, böyle bir sanat eseri mi olur ya? Hakaret değil de. Böyle bir şey olamaz ya. Neye benziyor kardeşim bu? Biri bana bunu izah etsin.
Like, I do it the Russian way. <laughs> Oh, you better. <laughs>
Ne yapıyor? Ne yapıyor kardeşim bu amcam? Nasıl bir heykel? Şuna bak.
Şimdi ben buraya neden çıktım? Niçin çıktım? Nasıl çıktım? Bunu izaha gerek yok.
Şuna bak, kafasını nereye sokmuş? İçine girmediği kalmış bunun zaten de. Ee, onun haricinde yorumlanacak bir şey yok. Ona da bir soralım bakalım nasıl bir cevap verecek. What do you think about that?
Uh, it's hard, again, but I think it's also important to understand that I come from, let's say, I'm a product of Soviet Union, so we can say that for so many years religion was banned, so I don't see it from the religious background.
Huh? Yeah.
You understand what I mean? Like the fact that they're naked and the fact that it's uh, some kind of sexual notion, it doesn't shock me in the public space.
Oh yeah.
But I can understand how culturally it can be very different for everybody.
Uh, I will not see that in my life anymore because <laughs> I don't like it. Because uh, sorry, but I need to say it. That's looking like a porno star. That man maybe have problem in the head and making like that. I think that's not normal. So we go that last place so we can see it, and after that we finish it video.
Dali?
<laughs> Deli. Evet arkadaşlar. Hakikaten burada e, en çok ilgimi çeken bu heykel oldu. Yani e, nasıl bir heykel olduğunu şimdi sizlere gösteriyor. E, hakikaten çok ilginç bir şey. Yani ben bunu görünce hakikaten bu dolap mıdır, heykel midir nedir anlayamadım ama çok güzel bir eser aslında. Şuna bak ya. Göğüsleri çıkıyor, karnı çıkıyor, çenesi çıkıyor, beyni çıkıyor, dalakları çıkıyor, çıkmadığı yer kalmadı. Yorumlanacak bir şey yok. Hakikaten ben e, benim çok hoşuma gitti bu. E, bir de ona soralım bakalım ne düşünüyor bu heykelle ilgili. What do you think about that?
Well, first, it's Salvador Dali, a genius.
Mm.
So I think first and foremost, I'm like amazed that it's in the public space and I can touch it because Dali has actually made it with his own hands.
Yeah. Yeah.
So I'm like, I'm seriously super excited about it.
Yeah.
Uh, and obviously, he is in his time, we're talking like already last century, he's playing with references to the art of ancient times and rethinking it.
So you like it?
I love it, yes.
Yeah, that's. Uh,
But I think it's my favorite. I mean, out of all we saw, this is my favorite.
I saying that same. I saying that same because that other I don't like it because I don't think they making very good at when they make what they, what they think when they uh, make like that. Uh, I don't want to say something about that, but uh, I just saying that that's very beautiful and that's my favorite in the that park. Uh, if I come here, I won't just come for see that because really that's very good.
But you see, in the end, what brings us together, in the end of this walk, we were like, we were agreeing, not agreeing. We actually found something that we mutually really love. And our cameraman loves it too.
Yeah. So uh, now we need to close video, but uh, before we closing, uh,
Not now, guys.
Part.
Of Salvador Dali's genial work.
Wait.
Now we put you and me, we put Norwegian money to the different parts of this lady, and it will be, it will be the part of idea of Salvador Dali.
<laughs>
Now we are co-authors.
you take you take my place.
<laughs>
I need to put in the heart, but where is heart? Evet arkadaşlar, videonun sonuna geldik. Ee, bu arada arkadaşımın e, son sözlerini de dinleyeceğiz. Ee, söylemek istediği bir şey varsa onu da ekleyeceğiz. Ee, we close video that son. So you want to say something about uh, before we close?
Yes. First, I'm really happy to meet, to have met Dalil in Oslo. That's because I think we're helping each other and we'll have a lot to share.
<laughs> That's very good. <laughs> Yeah.
And my work is uh, available online, at least it is a teaser of what I do. So it's olga kravets dot com. But first of all, follow and like this amazing man.
<laughs> Thank you very much.
Cheers.
That's nice to meet you.
Nice to meet you.
Evet arkadaşlar, videoyu beğendiyseniz beğen tuşuna basarak kanalımıza abone olarak bize destek olabilirsiniz. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olsun. Allah'a emanet olun. Sağlıcakla kalın. Görüşmek üzere.
Bye.